Hollanda'da saatler 17'yi gösterirken oy verme işlemleri tamamlandı. Rotterdam Ahoy'da son oyu Rotterdam Başkonsolosumuz Sayın Togan Oral verdi. Togan Oral oyunu kullandıktan sonra basın mensuplarının sorularını cevapladı ve geçtiğimiz 4 günü, yani Cumhurbaşkanlığı seçiminin Hollanda ayağını değerlendirdi.
Rotterdam Başkonsolosluğu yurt dışında en fazla sayıda seçmenin bulunduğu başkonsolosluk bölgesi. O açıdan bir sorumluluk da insan diyor tabii ki insan. Bize devletimiz bu sorumluluğu verdi. Başkonsolosluk olarak hazırlık sürecini gerçekleştirmemiz istendi. Bir ilkti, örneği yoktu. Böyle adım adım tuğla üstüne tuğla koyarak keşfetmeye çalıştık. Hep ümidimiz mahcup olmamaktı. Vatandaşlarımıza huzur, güven içerisinde, nezih bir ortamda, onlara yakışan bir ortamda, milletimize yakışan bir ortamda bu ilki yaşatmaktı hedefimiz. Eğer bunu bir nebze olsun başardıysak büyük mutluluk duyuyorum. Bir nebze de katılımın daha yüksek olmasını bekliyorduk açıkçası ama özellikle tatil döneminin ben buna etkisi olduğunu düşünüyorum. Çok sayıda vatandaşımız Türkiye'de biliyorsunuz ve aynı zamanda Türkiye'de oy kullanma imkanları olduğunu da biliyorlar. Kapılarda biliyorsunuz 42 tane gümrük kapısında sandıklar 26 Temmuz'da kurulmuştu. O imkan da var. Burada da bir imkan var. Bir de ilk, hani bundan haberdar olmayanlar da halen daha olduğunu gördüm açıkçası tüm çabalara rağmen. Daha dün işte sandık kurulduğunu öğrendik, koştuk geldik diyenler var. Randevu sistemiyle ilgili eleştiriler oldu. Randevu sisteminin tabii ki biz bütün bu eleştirileri Türkiye'ye ilettik. Hem bakanlığımız aracılığıyla YSK'ya ilettik. Açıkçası sistemin kontrol edilmesi gereken, geliştirilebilecek yönleri olduğu yönünde bir kanaat de var. Biz randevu sisteminin bu tecrübe ışığında nasıl daha iyileştirilebileceğinin de düşünülmesini arzu ediyoruz açıkçası.
Bülent Moran, TRT Türk, Rotterdam.